Merhaba arkadaşlar, ben Özcan. Bugün sizinle P S G ile beraber, biliyorsunuz ki birinci bölümde P S G idi. Şimdi ise birinci, ikinci bölümünün P S G'sinde oynuyoruz. beş sezon boyunca P S G'ni yöneteceğim. Bu da birinci sezon, yani birinci sezonda tamamlamadık. Ortalarda video yirmi beş dakika sürdü diye artık kapatmıştım. İlk on dakikasını zaten şey yapmıştım. Ee, ne yapmıştım biliyor musunuz? Ee, transfere harcamıştım ilk on dakikanı. Şimdi ise yap, böyle yaptık. beş sıfır olarak burada kazandık ve Arda Güler de gol attı. Diğeri de izlemeyi tavsiye ederim ve namağlup şampiyonumuz. O oyunu C galibiyeti, bu beraberliği, M ise mağlubiyeti gösteriyor. Bir sıfır beraber ve sıfır mağlubiyetimiz var. Ve on dokuz oyunda on dokuz galibiyet aldık. Yani birinciyiz şu anda ligde, namağlup şampiyon olacağız gibi geliyor bana. Tabii Beşiktaş'la oynamazsak kendim Galatasaraylıyım. Ah! Seni satabiliriz ya. Entan Mbappe'ni satalım gitsin zaten. Bir şey de yaramıyor. Entan Mbappe. Bir Kylian var, bir de Entan Mbappe var. Satabiliriz. Şimdi orta sahada oynuyor zaten. dokuz yüz elli bin değeri var. O kadar da bir işe yarıyor mu? Yaramıyor. yedi yüz yetmiş bine gittim sattım. Gitsin ona kadar Arda Güler oynasın. Şimdi Arda Güler epey bir gelişsin. Burada Arda oynasın. Eğer eskileri e, izlemediyseniz onu izleyen Arda, Arda Güler'i de oynatıyorum gol atsın diye. Asist falan da veriyor Arda Güler. Bu arada ki eski sürüm zaten eski sürüm olmasaydı da Mbappe'ni ben zaten alıyorum. Her istediğimiz takımı seçsem de sadece burada Mbappe ekstra olarak bizim yanımıza geldi. E, yeni sürümü bulamadım. Lütfen yeni sürümün linkini verin aşağıda. Şu anda namağlup gidiyoruz. Maçı çok iyi çevirdik bu arada. dokuz tane attı. Şampiyonlar Ligi'nde şu anda ber-, sıfır beraberlik ve sıfır mağlubiyetimiz var. altı oyunda altı galibiyetle birincide gidiyoruz Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunda. Beraberlikte sonra Arda Güler. Arda Güler süper. Arda Güler. Süperstar. Şimdi biraz İlkay Gündoğan'ı oynatalım. P S G olarak P S G'nin teknik direktörü mü bilmiyorum. P S G'ni yani yönetiyorum şu anda ben. Olarak düşünüyorum ki bu yıl şampiyon biz olacağız. Çok da yani belli, yani nam alıp şampiyonuz şu anda.
Güzel de gidiyor şu anda takım. yetmiş iki puanımız var. Sıfır. Yani çok iyi gidiyor. Çok iyi. Monaco'nu yenmiştik geçen de. Belki e, Ballon d'Or'u da kazanma ihtimalimiz var. Bilmiyorum, bu eski sürüm. Eski sürümde bilmiyorum. Ballon d'Or var mı? dokuz tam onda bir sürümü. Yeni sürümü abi bulabilirsem lütfen linkini yazın yorumlara. Oynatalım yani yeni sürümü de. Yeni sürümle yapmak olur. Valverde son saniyede bizi artık kazandı. İlk kez verdi bak bunu. Bunu vermiyordu. Demek arada sırada veriyor. Hep yoksa veriyordu. Heyecan dolu bir senaryo ortaya çıkıyor. Çünkü P S G ligin şampiyonluğunu kazanma eşliğinde bir sonraki maç kulüp için tarihi bir an olabilir. Sadece bir beraberlikle e, kupayı garantilemek için e, bir beraberlik kupayı garantileyecek. Taraftarlar heyecanlı, bahisler, bahisler yüksek ve yine futbol yani iyiyiz. Yok, Kevin De Bruyne'yi hemen sakatlıktan kurtarıyorum. Mükemmel bir maç. Bunu da yendiysek yani bildiğin şampiyon oluyoruz. Bismillah. Yes. Monaco'nu kaç kaç yendik lan biz? Şampiyon muyuz? Aa, Şampiyonlar Ligi'nde Manchester City ile oynuyoruz. Büyük bir maç olacak. Hatta maçlar verdi. Zaten adamlarda bir tane Erling Haaland vardı. Erling Haaland yoksa adamlar hiçbir şey. Artık son on altıdan da çıktık ve Real Madrid güzel gitmiş. Arsenal Galatasaray'a dört tane tıklatmış. Olamaz. Bunu sevmedim. Bunu sevmedim. Kerem Aktürkoğlu falan hala gitmemiş. Büyük ihtimal gelen şeyde şey ben büyük ihtimal gelen bölüm Fener'in başına keserim. Bismillah dedik ve şampiyon biziz abi. Çok belli oldu. Belli abi. Direkt belli. Ve şampiyon P S G. Tebrikler, ligi kazandım. Lig bu pas artık benim. Bu arada daha ligin bitmesine bu arada namağlup şampiyon olduk. Namağlup şampiyonuz. Namağlup şampiyon. Arda Güler oynasın. Namağlup şampiyon olduk ligde. Çok iyi oldu bu bizim için. Galatasaray elenmiş. Haaland sakatlanmasın. Sakın olamaz. Bakalım. Bak yirmi yedi oyunda yirmi yedi galibiyet işte biz.
Bakın daha ligin bitmeyene altı hafta kala şampiyon olduk. Arda Güler burada oynasın biraz. Valverde'nin yerine şimdi biraz bunun yerine bu oynasın ya da. Senin kaç yaşın var senin? Şöyle oynasın biraz Arda Güler de bir maçta. İlk on birde oynuyor yani Arda Güler. <clears throat> En azı daha fazla süre buldu bizde. Elimden geldiği kadar hem İlkay Gündoğan'ı hem de Arda Güler'i oynatmaya çalışıyorum. dokuz, on bir. Uf, müthiş. Arda Güler atmış. Bu arada bakalım istatistiklerimize. Yarı finaldeyiz şu anda. Süper Kupa'nı biz kazandık. Şampiyonlar Ligi çeyrek finalindeyiz. En golcümüz Mbappe. Büyük galibiyet on bir. Ona karşı bir. Büyük yenilgi, yani hala yenilgi yaşamadık. Oğlum hala yenilgi yaşamadık lan. Koca bir P S G yenilgi yaşamadı ve Arda Güler yine attı. Hava ne diyelim Arda'ya? Çok iyi bir oyunculardan biridir Arda. Kylian Mbappe sakatlanmamalı. Bunda da Arda oynasın, bir şey olmaz. Kendini geliştirsin. Hadi P S G. Arda yani Şampiyonlar Ligi'nde atıyor yani gollerini. Düşünün artık gol krallığında. İlk ona girmiştir, onu biliyorum. Harry Kane de var. Onu da alabiliriz bakın. Hmm, şimdi Arda'ya bakalım. seksen potansiyel olmuş Arda. Gündoğan şimdi oynasın. O da oynasın, bu da oynasın. Zaten abi Gündoğan oynasa da olur, artık oynaması da olur. Sadece şimdi Arda Güler'in gol atıp kendini geliştirmesi lazım. Zaten artık önemli bir maç yok bizim için. Şu anda şampiyon artık kim oldu çok belli. Şampiyonlar Ligi'nde büyük ihtimal biz kazanacağız. Yani çok belli. Yani P S G'nin hayatında ilk defa Şampiyonlar Ligi şampiyonu biz yapacağız abi. Bunu da biliyoruz. Marsilya'ya karşı oynayabiliriz. Büyük ihtimal bu seri bir tane beş sezon olmasın ya. üç sezon daha iyi yani. beş sezon çok oluyor. Ee, yoksa hiç beş sezon da mı olmasın? iki sezon mu? bir sezon aslında ee, bir sezon olsun ya. Bu evet, bu final bölümü. Bundan sonra Fenerbahçe'nin başına geçeceğim. Evet. Fener'in başına geçip orada da yavaş yavaş Fenerbahçe ile kupaları kazanmaya çalışacağım ve iki bir galibiyet bizim için. Küme kim düşmek düşecek bakalım. Küme şu takımlar düşebilir. Evet, şimdi biz kimle oynuyoruz? Rennes'la. Ben oynadığım bir tane oyunda Rennes hep küme düşerdi. Bakalım. Yok, şimdi düşmeyecek. Bakalım ikinci kim? Evet, Lig iki tablosu ve Lig üç nötral.
Burada da küme düşme var lan. Oha. Burada küme düşecekler yani şu takımlar epey bir belliymiş küme düşecekler. Allah yardımcıları olsun. Maç başladı. Vinicius Junior attı, çok iyi. Erling Haaland da attı. Hepsi attı. Fenerbahçe. Oğlum Avrupa Konferans Ligi'ni kazanabilir Fenerbahçe. Fark ettiniz mi? Şu an Konferans Ligi'ni kazanabilir şu anda Fenerbahçe. üç sıfır mı öyle bir galibiyet almıştı. Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid'e karşı oynuyorum. Dur lan, bunu da kim oynatacağım? Arda'nı oynatacağım lan. Gelin lan. Yes. İki tane Tihana diye bir kişi atmış. Yarı final Konferans Ligi'nde Fenerbahçe beş iki kazandı ve Fenerbahçe'nin rakibi Aston Villa ve Edin Dzeko gol atmış. Cenk Tosun da hala Beşiktaş'ta, yani ihanet etmemiş. Hala burada ihanet etmemiş ama aslında ihanet etti. İrfan Can Kahveci de burada en çok golleri atanlardan biri. Maç atla dedik ve hadi ya. Yes, kazandı, Arda Güler gol attı Real'a. Eski takımını acımadı. Yönetim kurulu. Ulusal Kupa finalindeyiz. Evet. Nice'a karşı oynuyoruz. Haydi P S G, göreyim seni gol. Kazandık işte, çok belli. P S G iki bir kazandı Ulusal Kupayı da. Müthiş. Baktık kim? Yapma. Yapma be Fenerbahçe. Üzüldüm lan. Müthiş bir başlangıç yapmışlardı ya. Ben büyük ihtimal Fener'in başına kesin bunların hepsini satacağım. Hepsini. İster Türk olsun ister Edin Dzeko'dan başlayıp hepsini satıp Mbappe'nin e, falan getirmeliyim. Kaleye de iyi birini koymak. Ve Avrupa'nda sen mi kazandın? Liverpool'u nasıl eledin aga? İyi. Şampiyonlar Ligi finalindeyiz. Evet. Şampiyonlar Ligi finali. Barcelona'ya karşı oynuyoruz. Evet. Kulüpler Dünya Kupası var lan. Onu da kazanacağız. Dur lan. Onu da kazanmalıyız. O zaman Kulüpler Dünya Kupası'nda kazanalım da öyle bitsin. Yapma. Yıkıldım lan. Yapma. Yapma. Yapma.
Yapma be, yapma. Yapma. üç iki ne lan, yapma. <laughs> Ulan bir sezonda o zaman şart oldu böyle. Benim, benim burada kalmam. Şampiyonlar Ligi'ni ben getireceğim lan buna. Ben P S G'ye Şampiyonlar Ligi'ni getireceğim. Unutma Barcelona. Seni bir yeneceğim var ya. Onların zahmetini korkma. Yerde koymayacağım lan sizin zahmetinizi. Sezon sonunu bekle diyor lütfen. Tamam ha. Nasıl kaybettik ya? Finalde kaybettik ya. Bu çekir nasıl yani? En iyi kalecilerden biri vardı yani bizde. Bir bakalım. Ballon d'Or varmış. O P S G'den Kylian Mbappe kazandı. Çok iyi. Altın ayakkabı yokmuş. Tamam. Yok. Şunlar daha iyi. Ya hakikaten üzüldüm ya. Yapmayın ya. Gül gibi kazanma, kazanacaktık. Bazıları artık emekli oldu. Avrupa Süper Kupası'nda da kazanalım da gidelim onunla da, da istifamızı verelim. Ve videonun sonuna gelebiliriz onunla da. Artık satmaya bu kadar oyuncumu istiyorlar. Hepsi, hiçbirini vermem. Real Madrid istiyor fark ettiyseniz. Kylian Mbappe'ni. Sen hakikaten sen Mbappe'ni. O kadar istiyorsanız ben yüz elliye değil yüz altmış veririm. Reddederim tabii ki. Kardeş. Al git. Al bunu ver git. Yok. Mbappe'ni vermem ben. Avrupa Süper Kupa'nı da artık kazanalım, bitsin gitsin. yedi bir. Kariyer kupalarında kariyerimizde şu kupalar ama kulüpte Şampiyonlar Ligi yok. Evet, Şampiyonlar Ligi'ni getiremedik biz de. Ona göre bir videonun da sonuna gelelim. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra Fenerbahçe ile oynayacağız. Hoşçakalın ve bay bay.